Yaşamak için bilecek. İkinci olarak amel. Öğrenmekle geçmeyecek. Şimdi burada öğreniyoruz değil mi? Allah'ın ayetlerini, peygamberin hadis-i şeriflerini. Öğrenmekle geçmeyecek. Ne yapacak? Onu amel edecek. Hemen hayatına rapt edecek. Diyecek ki tamam, ben bunu öğrendim. Ben artık beş vakit namazın farz olduğunu öğrendim. Bugünden itibaren yapmaya başlıyor muyum? Başlıyorum. Dünyevi ne kadar önümüzde engel olursa olsun, onlar Allah nezdinde muteber değildir. İstersen sabah dokuzdan sekizden saat on ikiye kadar, gece bire kadar çalış. Yine de Allah sana o namazı kılacaksın diyorsa kılacaksın kardeşim. Bitti. Ben demiyorum, Allah diyor. Ben üstümden şeyi attım. Ben demiyorum, Allah diyor. İkinci olarak amel dedik. Bunu yapacağız. Ha, yapmazsak da kendimiz biliriz ha. Ona göre. Allah-u Teala kafirlere ne buyuruyor? فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen Allah'a iman eder, Allah'a inanır. Dileyense kafir olur buyuruyor Allah. Şimdi ha, haşa ben insanları küfürle şey yapmıyorum ama Efendi Hazretlerine soru sormuşlar. Demişler ki ya Efendi Hazretleri, namaz kılmayan adam kafir olur mu demişler. Şimdi adam soru soruyor ki bakayım hocayı bir yerden vuracağız. Hani namaz kılmayan kafir olur mu? Buyuruyor ki vallahi namaz kılmayan kafir olmaz ama kafir de namaz kılmaz demiş. Ya. Neymiş? Namaz kılmayan kafir olur mu? Olmaz. Ama kafir de namaz kılmaz Müslümanlar. Kafirin en büyük özelliği de odur. Allah'ın huzurunda boyunu secdeye eğmez, eğilmez. Ne dedi burada? Eşiddâ alel küffâr. Kafirlere zıt gideceksin. Aha sana zıt gitmek işte. Beş vakit namazını kılacaksın. Bitti. Başka çaren yok Müslüman olarak. Üçüncü sacaya ihlas en önemlisi. Bu ikisini yaptıktan sonra yapmış olduğun şeylerde kibir ve riya için yapmayacaksın. Lan ne namaz kılıyorlar be. Lan ne oruç tutuyor adam be, görüyor musun filan. Yani bunu bana desinler. Şöyle bir kibirleneyim, insanların arasında şöyle bir boy göstereyim diye ne yapmayacaksın o ibadeti? Yapmayacaksın.